Tekrar merhaba. Bugün ikilemeler konusuyla devam ediyoruz. Sözcük türlerini anlatırken ikilemeler konusu sürekli geçti. Şimdi bunu detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum size. Önce ikileme nedir? İkileme, aynı görevde kullanılan ve birbiriyle ilişkisi olan ad öbeklerine verdiğimiz isimdir. Daha önce örneklerini gördünüz aslında ve yine örneklerle anlatmaya devam edeceğiz. İkilemeler Türkçe'de farklı yollarla yapılabilir. En çok kullanılan ve en basit anlatılabilecek ikileme çeşitlerinden bahsedeceğim şimdi. Dört tür ikileme yapabiliriz. Birincisi aynı sözün tekrar etmesiyle. İkincisi aynı sözcük tekrar ederken ikinci sözcüğün başına M sesini kullanarak. Üçüncü şekil biri anlamlı biri anlamsız iki adım beraber kullanılmasıyla ya da ikisi de anlamsız iki adım birlikte kullanılmasıyla ikileme oluşturabiliriz. Şimdi her birisiyle ilgili örneklerimizi inceleyelim. Aynı sözün tekrar etmesiyle kullanılan ikilemeler şöyle olabilir. Bana mutlu mutlu bakıyor. Burada mutlu sözcüğü iki kere kullanılmış. Bu bir hata değildir. Burada bir ikileme olduğunu gösterir. Nasıl bakıyor? Mutlu mutlu bakıyor şeklinde cevap veriyor bize. Ve burada mutlu mutlu sözcükleri aynı sözün tekrar etmesiyle oluşturulmuş bir ikilemedir. Benzer şekilde çocuklar güzel güzel oynuyor. Nasıl oynuyor? Güzel güzel. Yine bir ikileme görüyoruz. Pembe pembe çiçekler var. Burada çiçeklere soruyoruz soruyu. Nasıl çiçekler? Pembe pembe. Pembe pembe ikilemesi burada sıfat göreviyle kullanılmıştır ve aynı sözün tekrar edilmesiyle oluşmuştur. Sonraki cümlemizde ağaçta renk renk çiçekler görüyorum. Nasıl çiçekler? Renk renk. Yine sıfat göreviyle kullanılmış bir ikileme görüyoruz. Öbek öbek insanlar gelecek. Öbek grup demek, aynı anlama gelir. İnsan topluluğu demek ya da bir şeyin topluluğu da olabilir. Burada biz insan için kullandık. Eşya için de kullanabiliriz. Öbek öbek kağıt, öbek öbek kitap da diyebiliriz. Grup grup insan gelecek. Nasıl insan? Öbek öbek insan gelecek. Öbek öbek ikilemedir ve aynı sözün tekrar etmesiyle oluşmuştur. Son örneğimizde kıtır kıtır kurabiyeler yaptım. Nasıl kurabiyeler? Kıtır kıtır kurabiyeler. Yine sıfat göreviyle kullanılmış bir ikileme görüyoruz. İkinci şeklimiz şuydu. Aynı sözcük tekrar ederken ikinci sözcüğün başında M sesinin kullanılmasıyla ikileme yapabiliriz. Bunu örneklemek için yine yeni cümleler yazdım. Onun hayatında kitap mitap yok. Şimdi mitap diye bir sözcük yok Türkçe'de. Ama biz kitap kitap yok demiyoruz. Kitap mitap şeklinde bir ikileme oluşturabiliriz. Ya da süt müt içeceklermiş. Burada Ee, ikinci sözcüğümüz, yani anlamsız olan sözcüklerimiz, işte mitap ya da süt şimdiye kadar örneklerimizde söyledik. Bunlar anlamsızdır ve falan sözcüğünün karşılığı olarak kullanabiliriz. Şöyle yani, onun hayatında kitap falan yok. Kitap ve benzeri şeyler yok anlamı katar. Ya da süt ve benzeri şeyler içeceklermiş anlamı katar ikinci sözcükler. Çiçek miçek istemiyorum dedi. Aynı şekilde miçek sözcüğün tek başına bir anlamı yoktur ama çiçek ve benzeri şeyler istemiyorum demiş. Devamında dikkat edin, hasta masta olmayın. Burada da hasta ve benzeri bir şey olmayın. Hasta, halsiz ya da enerjisi düşük insanlar haline gelmeyin gibi bir uyarı var burada. Ya da para mara kazanmıyorum. Para ve benzeri değerli şeyler kazanmıyorum anlamını katmıştır. Burada ikilemelerimiz kitap mitap, süt müt, çiçek miçek, hasta masta ve para mara sözcükleridir. Üçüncü şeklimiz biri anlamlı biri anlamsız iki adım beraber kullanılmasıyla oluşması ikilemelerin. Bunu örnekleyelim şimdi. Odasında birçok çer çöp var. Şimdi burada önce anlamsız sözcük kullanılmış. Çer diye bir sözcük yok, anlamı yok yani bu sözcüğün. Ama çöp değersiz, atık anlamına gelen e, bir sözcüktür. Yani değerlendirilemeyecek durumda olan bir nesneden bahsediyoruz. Çöp. Çer sözcüğünün bir anlamı yok. Biri anlamsız, biri anlamlı bir sözcük. Burada yer değiştirmişler sadece. Çer çöp burada ikilemedir. Yırtık pırtık giyeceklerle geziyor. Nasıl giyecek? Yırtık pırtık giyecek. Yırtık sözcüğü anlamlıdır. İki parçaya ayrılmış ya da e, deforme olmak diye genel bir tanım söyleyebilirim bunun için. Bozulmuş anlamına gelir. Pırtığın hiçbir anlamı yok. Burada da yine biri anlamlı, biri anlamsız sözcükler kullanılmış ve bir ikileme oluşturulmuş. İki arkadaş sıkı fıkı oldu. Nasıl oldu? Sıkı fıkı oldu. Burada zarf göreviyle kullanılmış bir ikileme görüyoruz. Ve sıkı yani birbirine çok yakın anlamına gelen bir sözcüktür. Fıkının hiçbir anlamı yok. Pazarcı bana ezik büzük domates vermiş. Nasıl domates? Ezik büzük domates. Burada ezik sözcüğü e, yani zarar görmüş anlamına gelir ama büzüğün hiçbir anlamı yok. Son örneğimizde de ufak tefek bir çocuktu. Ufak küçük anlamına gelen bir sözcük ama tefeğin hiçbir anlamı yok. Şimdi son durumumuzu inceleyelim. İkisi de anlamsız iki adım birlikte kullanılmasıyla nasıl ikileme oluştururuz?
Abuk sabuk konuşma. Şimdi abuk anlamlı bir sözcük değil. Sabuk da anlamlı değil. Bunların anlamları yok. Ama iki anlamsız sözcük beraber olduğunda değersiz sözler söyleme gibi, yani e, yalan gibi kötü bir şey, kötü bir sonuç oluşturabilecek sözler kullanma anlamına gelen bir ikileme oluşturmuş. Saçma da diyebiliriz kısaca. Odamda bir sürü ıvır zıvır var. Şimdi ıvır anlamsız, zıvır da anlamsız. Bu iki sözcük beraber bir ikileme oluşturmuş. Ivır zıvır, yani değersiz eşya var anlamına gelebilecek bir ikileme oluşturmuş. Abur cubur yiyeceklerden uzak durun. Nasıl yiyecek abur cubur? Burada sıfat göreviyle kullanılmış bir ikileme görüyoruz. Ancak ikilemeyi oluşturan sözcüklerin ikisi de anlamsız. Abur hiçbir anlamı yok. Cuburun da hiçbir anlamı yok. Son örneğimizde sınıfa paldır küldür girdi. Paldırın da küldürün de hiçbir anlamı yok. İki anlamsız sözcük beraber bir ikileme oluşturmuş ve bir zarf görevinde kullanılan ikileme görüyoruz. Şimdi konu anlatımı sırasında görevlerinden de bahsetmeye çalıştım ama yine son bir kez toparlamakta yarar görüyorum. İkilemeler cümlede sıfat, zarf ya da isim göreviyle kullanılabilir. Örneklerimiz de şu şekilde. Benzer örnekleri gördüğünüz için tekrar tekrar uzun uzun yazmadım. Kırmızı kırmızı yanakları var. Burada da yanak sözcüğü ad, isimdir. Ve e, ona soruyoruz şimdi nasıl yanak? Kırmızı kırmızı yanak. Kırmızı kırmızı sözcükleri bir ikilemedir ve burada sıfat göreviyle kullanılmıştır. Hızlı hızlı yürümeliyiz. Nasıl yürümeliyiz? Hızlı hızlı. Burada hızlı hızlı bir ikilemedir ve bu ikilememiz bu cümlede zarf göreviyle kullanılmıştır. Çünkü yürümek bir fiildir ve fiile soru soruyoruz. Nasıl yürümeliyiz? Şeklinde. Cevabımız da hızlı hızlı olacak ve zarf olacak. Evin yolu eğri büğrüydü. Burada eğri büğrü isim olarak kullanılmış. Ve bizim ismimiz yüklem göreviyle kullanılmış bu cümlede. Dü ekini alarak. İkilemeler konusunun anlatımını bu şekilde tamamladık. Bir sonraki videoda bununla ilgili küçük bir alıştırma yapacağız. O güne kadar sağlıkla kalın, hoşça kalın.